Merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir programda daha karşınızdayız. Bu hafta Selen Hanım'la birlikte kişisel imajı konuşacağız. Merhaba Selen.
Merhaba Burak.
Bu hafta ne konuşuyoruz şimdi?
Bu hafta aslında herkesin ilgisini çekebileceği bir konu var. Nedir?
Aslında bu işin uzmanı sensin.
Kişisel imaj konusu.
<laughs> Hakikaten şimdi ben bazen düşünüyorum işte yani kurumların imajı var tamam işte dışarıdan nasıl nasıl görünüyor, daha fazla para kazanmak için neler yapılmalı edilmeli.
Evet.
İnsan çok fazla kendine dikkat etmiyor biliyor musun?
Etmiyor. Doğrudur.
Yani kurumu söz konusu olduğu zaman işte daha fazla para kazanmak adına, daha fazla o kurumu bir yere getirmek adına uğraşıyor ama kendi olduğu zaman niye fazla bu kadar önemsenmiyor bu konu?
Evet. Aslında belirli bir profesyonelliğe geldikten sonra zaten kişisel imaj oluşturma ihtiyacı da ondan doğdu.
Ondan mı doğması gerekir hep? Yani başka ne bileyim böyle sıradan halktan birisinin kişisel imajı yok mu yani?
Gel. Vardır. Zaten şey sorusuna bakacak olursak kim markalaşabilir? Herkes markalaşabilir mi?
Hı.
Tabii ki markalaşabilir. Herkes markalaşabilir. Onun altında yatan işte ne yönde markalaşmak istediğini bulmak için onun altında yatan işte şeylere bakmak lazımdır. Kimdir bu kişi kimdir? İşte nasıl değer yargılarına sahiptir?
Hı hı. Kendini nerede görmek istiyor?
Kendini nerede görmek istiyor? İşte değer yargıları nelerdir? Çünkü aslında yine aynı konudur. Yani
Başka insanlardan işte farklılaştığı noktalar neler?
aynen öyle. Zaten onları tespit etti mi kişi kendini çok güzel görsel olarak da ifade edebilir.
Sen mesela birebir insanlarla çalışıyorsun bu konuda işte bu konuda müşteri mi diyeyim beraber çalıştığın insanların bir şekilde bir durum tespitiyle mi başlıyorsun işe?
Evet. Evet.
Nasıl oluyor?
Tabii durum tespiti şarttır. O durum tespiti süresince zaten kişi kendini de keşfediyor.
Hı hı.
İşte, tabii bu bir süreçtir Burak.
Hı hı.
Yani önce kişi kendini keşfediyor. Neleri keşfediyor? İşte nasıl değer yargılarına sahiptir, nasıl bir işte içsel bir yolculuk yapıyor.
İçsel bir yolculuk yapıyor değil mi aslında?
Yani örneğin bir iş adamıysanız kareli gömlek giyip de işe gitmemeniz gerekir.
Hı hı.
Veya işte hippie tarzında bir kişisiniz ama yaptığınız iş yani tarz olarak saçınız uzundur işte küpe takıyorsunuz işte. Hippie tarzı demek de yanlış olur ama
Mesela bir müzisyenle çalışıyorsan onun kendine has farklı bir imajı olabilecek söz sonuçta.
kesinlikle yani bir müzisyenin örneğin bir iş adamı gibi giyinmesi doğru olmaz yani imaj açısından.
Hı.
Ve bir iş adamının bir müzisyen gibi giyinmesi doğru olmaz. Yani yaptığınız işi yansıtmaktır mesele.
Bu aslında doğru olmazdan ziyade hani işte biraz nasıl derler profesyonel olmaz değil mi? Yani çünkü doğru ya da yanlış demek çok Nasıl denir? Hani
Aslında yaratmak istediğiniz kitle
yani kişinin isteğiyle alakalı biraz da.
kişinin isteğiyle ama şöyle de aslında bir ihtiyaçtır da kişinin profesyonel hayatında başarılı olması için.
Hı,
Çünkü bir etki yaratmak istersiniz. Yani bir öncelikle kişinin güven duyması için karşınızdaki kişinin size ilk yani görsel olarak da örneğin zeki olduğunuzu ifade etmek isterseniz farklı yönde giymeniz lazım.
evet.
Yaratıcı olduğunuzu ifade etmek isterseniz farklı yönde giyinmeniz lazım. O yüzden verdiğin o örnek çok doğru bir örnekti.
Hı hı hı.
Yani müzisyen, iş adamı.
Hı hı.
Yani müzisyen bir kişi
Çünkü insanlar kendi de bu konuların farkında olamayabiliyor, değil mi?
olamayabiliyorlar tabii. Olamayabiliyorlar. Ve kendilerini keşfetme yönünde belki çalışmaları olmamıştır. Yoğunluktan olabilir bu dediğin gibi.
Aslında toplumun her kişiye yakıştırdığı bir stil, bir imaj var.
Hı hı.
Yanlış mı söylüyorum?
Doğru söylüyorsun.
İşte bir iş adamının imajı şu şekilde olmalıdır. İşte suit giymelidir, yani işte takım elbise giymelidir.
Öyle. Öyle. Öyle.
İşte rugan ayakkabı, işte ne işte
Evet. Veya temiz tertipli olmalıdır. Mesela genelde lacivert ve mavi tonlarındaki renkler tercih edilir.
görünüş çok önemli bu anlamda.
Beyaz gömlek örneğin veya mavi tonlarındaki bir gömlek.
İşte ben bankacılıktan biliyorum.
Evet.
Mesela genelde beyaz ya da mavi gömlek tercih etmesi önerilir bankacıların.
Evet, evet, evet.
Onun haricinde işte seninle daha önceden konuşmuştuk. Kahverengi takım elbise giyilmez bankacılıkta.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Çünkü bir güven unsuru söz konusu ve bu imajı zedeleyebilir diye düşünülür.
Şeyle ilgilidir o aslında kahverengi. Kahverengi giydiğiniz zaman etrafınızdaki çalışan kişilerin ve etrafınızda işte bulunduğunuz konumda kendinizi madde olarak alta çekiyorsunuz hissini verirmiş.
Öyle mi?
Evet, böyle bir his, toprak rengi.
Toprak rengi işte toprağın o sanki farklı konumundan kaynaklı değil mi?
Evet, evet öyle. Yani onunla o nedenden dolayı finans sektöründe örneğin kahverengi tercih edilmez.
Hı hı hı. Mantıklı. O mavi ya da işte lacivert seçilmesi de işte deniz gibi engin ya da işte gökyüzü gibi böyle uçsuz bucaksız olduğu için mi yoksa?
Yani kesinlikle yani bazı ifadeler de aslında kültürümüzde boştan